Meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanser tipidir. Yaklaşık her 7-8 kadından birinde meme kanseri var. Ülkemizde bunun farkındalığı maalesef az. Çok iyi tarama programları var bakanlığın yaptığı ama hanımlar bu programlara biraz uyum göstermekte zorlanıyorlar. Ama inanın ki meme kanseri yakanıldığı zaman, yani kişinin başına geldiğinde çok üzücü tablolar oluşturabiliyor. O yüzden lütfen taramalarınızı aksatmayın. Şimdi genellikle meme kanseri 50 yaşın üzerinde yaşanan bir durumdur. Genellikle ileri yaş hastalığıdır. Ama nadiren bazı durumlarda genç kadınlarda olabiliyor. İşte genç bir kadında meme kanseri söz konusu olduğunda bunun altında yatan genetik problemler olabilir. Bu ailede kuşaktan kuşağa aktarılarak süregelen bir durum. Eğer bir kadının annesinde, teyzesinde, halasında, birinci derece akrabalarında 50 yaşından önce meme kanseri öyküsü varsa veya erkek meme kanserli bir akrabası varsa, meme artı yumurtalık kanseri yaşayan bir akrabası varsa o zaman bu genetik bozuklukları taşıdığı için kişi kendisi de çok erken yaşta meme kanserine yakalanabiliyor. Meme kanseri kanser olduğu için kemoterapi ve radyoterapi ile tedavi edilmesi gereken bu durum. İşte bu durumun da getirdiği genç kadında ileri yaştaki üreme problemleri söz konusu oluyor. Çünkü hem kemoterapi hem de radyoterapi yumurtalık rezervini azaltarak kişiyi direkt menopoza sokabileceği gibi yumurta sayısını da çok ileri derecede azaltabiliyor. Biz bu kötü tabloyla karşılaşmış olan hanımlara kemoterapi başlamadan hemen önce mutlaka bir fertilite koruyucu yaklaşım dediğimiz yumurta veya embriyo dondurma gibi bir yaklaşımla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eğer kişi bekarsa ve bu durumla karşı karşıyaysa yumurtalarını dondurması söz konusu. Meme ile ilgili olarak meme ameliyatı yapıldıktan sonra, kanser tanısından sonra kemoterapiye kadar yaklaşık bir 6 haftalık süre oluyor. İşte bu süreyi çok iyi kullanmak lazım. Bir ya da iki kez yumurta dolaba konduktan sonra kişi daha sonra evlenip bebek sahibi olmak istediğinde o donmuş yumurtaları kullanabiliyor. Böylece kemoterapinin verdiği zarardan ve olası menopozdan da etkilenmemiş oluyorsunuz. Eğer kişi evliyse böyle bir durum söz konusu olduğunda o zaman eşiyle de durum konuşularak sperm de alınıp yumurta döllenip embriyo halinde de saklanması söz konusu olabilir. Ama bunların hep ileride sizin bu isteklerinizi yerine getirmede kullanabilecek ve çok başarılı sonuçları olan tedaviler olmanızı bilmenizi isterim. Ve BRCA mutasyonu dediğimiz genetik bu bozukluğu taşıyan hanımların, aile öyküsünde genç yaşta meme ile ilgili problemi olan hanımların kendileri açısından mutlaka düzgün bir tarama ve takip programına da girmeleri gerekir. BRCA dediğimiz bu meme kanseri ile ilişkili genetik bozukluğun altından sonraki yıllarda aynı kadında tekrar bir de yumurtalık kanseri söz konusu olabiliyor. Bu durum daha da sıkıntılı bir problem yaratıyor. O yüzden bu hanımların bebek isteği yerine geldiğinde bu genetik bozukluğu taşıyorlarsa biz yumurtalıkları da alarak, cerrahiyle çıkararak bu kanser olasılığını da sıfıra yakın bir orana indiriyoruz.